Selam canlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Bugün aklınızdaki kişiler ne hissediyor olarak bakmak istiyorum. Kolektif genel bir açılım. Ne zaman videolarıma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar. Tarot bir enerjidir, zamansız bir zamanadır. Bu nedenle açılımlarımız bakalım kişi özel değildir. Genel ve kolektif bir açılımdır. Niyetiniz niyetim olsun, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra iletişimle açtık. Bu insan iletişim istediği bir hissiyat içinde. Çok fazla sizinle iletişim kurmak istediğini, görüşmek istediğini, konuşmak istediğini, merak ettiğini, sizin nasıl olduğunuzu, ne gibi durumlar ve olaylarla meşgul olduğunuzu öğrenmek istediği bir hissiyat içinde olan bu kişi özlemek. Bakar mısınız? Özlemiş, çok özlemiş. Özlemli olduğu için zaten bu iletişim isteği ve arzusu var bu insanda. Bu kişi çok özlemli, bu kişi sizi sarılmak istiyor, kokunuzu içine çekmek istiyor. İletişime girmek ve özlemiş olan partnerleriniz sizi düşünmekten, kavuşamamanın getirdiği bir yorgunluk hissettiği, pilinin bittiğini evet bize burada söylüyor. Bir tane daha almak istiyorum. Evet, bakın. Evet, bu insan yorgun hissettiği şu süre zarfında, zamanında mutlu olmak istediğini, artık bu yorgun hissetmekten çıkmak hissettiği hissiyatlarda olan, mutluluğa giden, sürpriz bir gelişme isteyen bir kişi var. Kavuşamayanlar için sürpriz bir kavuşma, mutluluk getirecek, iletişime mutluluk getirecek bir iletişim isteği ve arzusu içinde olan bu kişi çok özlemiş, kavuşamamanın, mutlu olamamanın, bu ne bileyim özleyen partnerleriniz yorgun olduğunu hissettiği bir süre zaman diliminde olduğunu bize burada söylüyor canlar. Bu insan bakalım daha neler hissediyor, bir soralım. Çok fazla özlemli ama aşırı derecede özlemli ve mutluluk istiyor artık. Bu hayatta mutlu olmak istediğini bize burada söylüyor ve sürpriz bir gelişme isteği de var aslında. Sistem tarafından da olabilir ve bu insan canlar mutlu, bakın çok fazla mutluluk istiyor. Mutluluk artık bize doğru gelsin istiyorum. Hazırım ya diyor. Kucaklamak da istiyorum. Kucaklıyorum da bu mutluluğa doğru giden yolda çözüm arayışındayım. Sıkıntıları geçirdiğim bir zaman dilimindeyim. Böyle hissiyatlar içinde olan, sıkıntıları çözüyor olabilir. Su sıkıntıları çözmek için çabaya girmiş kendince olduğunu, su akıp yolunu bulacağının bilincini yaşayan, bu yorgun hisseden aklınızdaki kişiler yalnız kaldığı, dua ettiği ve dinlenmeye ihtiyacı duyduğu nasıl rezona geliyor bu kartlarım. Evet, bu insan o yorgun hissettiği dönemde dua ediyor, dinleniyor ve yalnız kaldığı o süre zarfında çok fazla yorgun olduğunu hissediyor. Bu mutluluğa giden yolda artık emeklerinin karşılığını, hasadını alma vaktinin geldiğini, şimdi ödediği bedellerin karşılığını aldığı bir zaman olan, zaman içinde olduğunun hissiyatını yaşayan, onu sürekli, yani bu insan sürekli sizi arzuladığını kendine itiraf ediyor canlar. Bu insan sürekli sizi arzuluyor ve bunu kendine itiraf ediyor. Bakar mısınız kalplere, ne kadar çok kalp var. Bu insan size sevgisini ifade etmek istiyor. Çünkü sürekli sizi arzuluyor ve kendine de sizi arzuladığını itirafını yapmış vaziyette olduğunu da evet bize burada söylüyor. Artık bu insan ödediği bedellerin karşılığını alıyor. Tohumlar nasıl bir tohum ektiyse iyi iyiyse güzel bedeller alıyor. Kötüyse yaptığı kötülüklerin bedellerinin karşılığını aldığı bir zamanda olduğunu bize söylüyor. Bu insan şu anki sürecinde bedenine, vücuduna, fiziksel anlamda biraz daha özen gösterdiği, göstermek istediği bir hissiyat içinde artık geçmişi geride bırakacak ve geçmişi geride bıraktıkça da kendine özeniyor oluşu, yani özentili bir şekilde vücuduna itinalı bir şekilde baktığı bir dönemden geçtiğini bize burada söylüyor. Artık cesurca ilerlemenin vakti ve zamanı geldi diyen, çünkü siz bu kişi için eşsiz varlıksınız. Onun için inci tanesisiniz. Çünkü cesurca ilerleme vaktinin geldiğini bilen bu kişi her şeyde var olanı, güzelliğini artık gördüğü bir süreçte. Sizinle yaşamak istediği her şeyde o güzelliği gördüğü bir hissiyat içinde olduğunu evet bize burada söylüyor. Biraz Canlar, aklınızdaki kişiler. Bu insan artık cesurca ilerleyecek. Geçmişi geride bırakacak. Artık kendi bedenine, vücuduna, fiziksel anlamda özen gösterdiği bir dönemde cesurca ilerleyecek olan bu insan size doğru zaten sizin eşsiz varlığınızın bilincini yaşıyor ve bu nedenle de her şeyi artık yoluna koymak için her şeydeki var olan güzelliği gördüğüm bir dönem içindeyim diyen hissiyatlar var. Bakın buluşma var, iletişim var, buluşma isteği var. Sizinle tekrardan görüşme isteği var. Size doğru harekete geçmiş. Aracının ne bileyim direksiyonun başına geçmiş. Bu insan bir sizinle bir buluşma isteği var. Bir araya gelme isteği çok fazla var. Karşılıklı görüşme arzusu. Bu buluşmada görüşmek, konuşmak ve tekrardan aranızdaki durumları ne bileyim yoluna koymaya çalışıyor. Çünkü sizi çok fazla stokluyor olabilir. Çünkü sosyal ağlardan sizi sürekli kontrol eden, ortak kişilerden bilgi toplayan, sürekli haber almaya çalışan partnerleriniz telefonları sürekli elinde tutaraktan sizi takip ettiğini ve ortak kişilerden de bilgi topluyor olabilir. Çünkü bu insan şimdiki o yorgun hissettiği dönem, aslında yorgun hissettiği tam merkeze vermesi ailevi meselelerinin gündemde oluşundan kaynaklı bu insan yorgun hissetmiş, yorgun düşmüş. Aile içinde ilgilenmesi gereken evet mevzuları var. Aile bireyleriyle kendi aralarında çok büyük bir çatışma içinde olduğunu bize burada söylüyor. Bu nedenle yorgun hissetmiş. Belki sizinle ailesi arasında kaldı. İlgilenmesi gereken konular, mevzular belki bu yüzdendir. Ya da sizden hariç ailevi mevzuları var. Bunlarla ilgileniyor. Aile bireyleriyle çatıştığı bir dönemde olan partnerleriniz gizli kalan durumlar var. Gizli kaldığı şeyler var. Bazı sırlar ortaya çıkıyor olacağını, gizli sırların, sakladığı şeylerin gündem konusu söz konusu olabilir canlar. Bu sürekli her açılımda neredeyse çıkıyor oluşu söz konusu. Bu gizli kalan şeyler her neyse bunlar ortaya çıkabilir. Saklanılan şeyler gündem konusu an be an söz konusu dedi sizler için ve bu böyle bir hissiyatla yaşayan aklınızdaki kişiler var. Bu sakladığı durumlar, sırlar, gizli kaldığı neyse o gizlediği neyse onlar bu nedenle yasta, kederli, mutsuz ve tadı yok. Hiçbir şey bu insanı mutlu etmiyor. Kendi kendinin hüsrana uğratmış. Çünkü saklamış. Çünkü sizden gizli işler, gizli şeyler olduğundan kaynaklı sakladığı şeyler gündem konusu olduğundan dolayı bunlar ortaya çıkmış olabilir. Kalbi bu nedenle yasta, kederli ve hiçbir şey bu insanı mutlu etmiyor. Mutsuz, çok mutsuz ve tadı yok olan bir aklınızdaki kişi var. Hiçbir tadı da kalmamış bu insan. Yaşamla hiçbir alakası yok. Hayat nasıl geliyorsa öyle devam edip gidiyor. Çünkü bu insan çok fazla ailevi konularına adapte olmuş. Bu nedenle gizlemiş, belki ailesiyle sizin aranızda kaldı. Sizden bunu gizledi ya da ailesiyle çok fazla çatışıyor. Aileleriyle, aile bireyleriyle geçinemiyor. Sizden bunu saklıyor ve belki bunlar ortaya çıkacak. Bu nedenle biraz kalp kırıklığı, mutsuz, huzursuz, tadı yok, yasta ve kederli bir hissiyat içinde olan aklınızdaki kişiler mevcut. Her şeyi alıp gitmeyi istediğim kişi sadece sensin. Artık bulunduğum yeri terk etmek istiyorum. Çünkü dağılmış bir hayatım var orada. Toparlanmaya ne kadar da çalışsam toparlanamıyorum diyen partnerler mevcut burada canlar. Ve bu nedenle bitiş, yani sizinle aranızdaki bazı durumları bitirmek istiyor. Bunları mezara gömmek istiyor. Bir daha da gün yüzüne çıkarmak istemiyor. Aranızdaki olayları ama. Bunları sonlandırmak istiyor. Artık aranızdaki bir devrin tamamen kapatıp sizinle yepyeni bir devir, yepyeni bir başlangıç için hazırlanan bir hissiyat, hazırlandığını düşündüğü bir hissiyatı var bu insanın. Her şeyini alıp gitmeye gelen, oralara bırakıp, bulunduğu yeri bırakıp size doğru yönünü, size doğru bir buluşma isteği evet var. Bu ailevi içindeki ilgilenmesi gereken mevzular, aile bireyleriyle çatışan partnerleriniz size yapmış olduğundan kaynaklı bazı haksızlıklar. Dediğim gibi bu ailevi sıkıntılar size bahsetmemiş ve bu nedenle zaten size haksızlık yapmış. Şu anki sürecinde bedelini ödüyor. İlahi adalet tecelli ediyor oluşu söz konusu, tam merkezde verdi can. Bu gizli kaldığı şeyler, sırları size hiçbir zaman yansıtmamış. Tilkice arkanızdan dolanmış, size bu sırları açık etmemek için kurnazlık yapmış. Keskin zekalı bir partner var burada. Size yalan söylemiş. Arkanızdan iş çevirmiş. Bu nedenle zaten kendi kendinin kalbini kırmış. Mutsuz, tadı kalmamış. Yasta ve kederli bir dönemden geçen bu insanlar değişip dönüştüğü bir döneme giriyor olabilir.
Olgunlaşıyor, dönüşmüş, hayatında ciddi bir değişim yaşanmış olduğunu evet bize burada söylüyor. Bu kurnazlık yapan, yalan söyleyen, arkanızdan iş çeviren bu insanlar yaptığı haksızlıkların bedellerini ödediği ve ilahi adaletin tecelli ettiği şu süreçte kendine dank ettiği bir dönem içinde olduğundan kaynaklı olgunlaşıyor, dönüşmüş, hayatında ciddi değişimlerin yaşanmasından kaynaklı bu kişi değişip dönüşmüş oluşunu bizi burada söylüyor canlar. Evet, bu insan kapana kısıldığını sansa da, sanmış olsa da aslında bunlar bir yanılsamaymış. Bu yanılsamalardan dolayı durumun sorumluluğunu kabul edecek ve mutluluğa giden yolda ilerlemesine yardım edecek kendi kendine seçimler yapacağını, bağımlılık ve sağlıksız alışkanlıklardan da kurtulduğu bir dönem, bir zaman içinde olduğunu bize burada söylüyor. Çok fazla ve çok uzun çalışmış olabilir. İşini, kariyerini daha ön plana koymuş oluşundan dolayı zaten bunları mezara gömüyor olabilir. Hayatta dengeyi sağlaması gerektiğinin farkına vardığı bir hissiyatta. Bu insan çok bencil olabilir. Egoları tavan yapmış olabilir. Bu nedenle artık başkalarına da yardım edeceği bir dönem. Kendini düşünen bir partneriniz varsa bunlardan artık kurtuluyor, değişip dönüşüyor. Olgunlaşan partnerleriniz ihtiyacı olan, yardıma muhtaç olan insanlara da yardım ediyor olabilir. Stresin yol açtığı sağlık sorunlarından da geçiyor oluşu söz konusu. Bir yakınını kaybetmiş olabilir. Anne kaybetmiş olabilir, babasını kaybetmiş, kardeşini, ne bileyim birinci derece ailesinden kaybettiği kişiler yüzünden stres açacak sağlık sorunlarıyla ya da hastalanmış ailesindeki kişilerle uğraşışından dolayı onlara çok fazla kendini adamış da bir partner burada görüyoruz. Ve bu insan bakın değnek kralı olarak çıkıyor. İlahi adaletin tecelli eden bu kişi artık motive edici, ilham verici, hırslı yapısıyla artık Gözlerini artık büyük resimden ayırmayacağını, ayırmadığını, vizyonunu dile getirip eleştiriye karşı ne kadar hassas olsa da artık bu değnek kralınız biraz tutkulu, artı tutkularıyla inandığı, doğru bildiği şeyler için artık çabaya giriyor olabilir. Sağlık sorunlarıyla uğraşan partnerleriniz şifa bulduğu bir dönem içinde de görünüyor burada. Artık tutkularından, yani ne iş yaparsa yapsın tutkularından, aşktan güç alarak bu insan hayatını ilerletiyor olabilir. Güçlü, sağlam basan, ayakları yere sağlam basan da bir partner burada görüyoruz. Artık bu insan, bu değnek kralları bir sonraki adımını atmak için bu insanlar gözü pek olacak, hırslı olacak ve seçimlerini ona göre yapacak. Hayallerini paylaşanlarla sizinle paylaşmak isteyecek, işbirliği yapabilir, planlarının kapsamını genişletecek, ilerlemeye artık yoluna devam edecek. Bu insan hayallerinin peşinden gidecek. Bu tilkilikten, kurnazlıktan, gizli kalan durumlardan, dünyevi zevklerden, bunlardan uzak durmayı planladığı ve normal bir hayat planlayarak ilerlemeye devam etmek isteyen partnerler şimdiki yarattıklarını koruyacak. Hazırlıklı olduğu şu süreçte asla vazgeçmeyecek. Evet, sistemden, Allah'ımızdan, Rabbimizden yardım istiyor, duada olduğunu ve bu insan artık destek, yardım, kim ne istiyorsa onlara yardım, destekte bulunabilir. Çünkü bu insan hiç çevresinde, etrafındaki insanlara yardım, destek eli uzatmamış. Çünkü bencil, egoist bir kişi var. Artık adımlarını atarken gözü pek olacak, hırslı olacak, hayallerini artık hayallerinin peşinden gitmek isteyecek. Kalpsel olarak kalbinden kalbini dinleyerek kalbin ne istiyorsa o yönde ilerlemeyi planlayan da bir partner var burada hissiyatında. Artık hazırlıklı olduğu bazı durum ve olaylardan kaynaklı Emek verdiği durumlardan, olaylardan asla vazgeçmeyecek. Değişip dönüşen, olgunlaşan partnerleriniz sizden de asla vazgeçmek istemediğini bize burada söylüyor. Yorulmuş, üzülmüş olabilir, yıpranmış olabilir, kendini bir savaştan çıkmış gibi hissetse de bu durumlar, olaylar, dünyevi işler, olayları, ne bileyim çok çalışıyordur. Artık iyileşmek istiyor. Tek ihtiyacı iyileşmek olabilir. Şu anda içinde bulunduğu durum aslında geçici. Olsa da bunun bilincine varması için sistemde buna bir pek çok ipuçları, pek çok ne bileyim mesajlar gönderiyor oluşu da söz konusu burada. Geçici durumlar var bunun hayatında. Bunları atlatıyor. Biraz iyileşse de, biraz dinlense de, bunlara ihtiyacı olsa da sabretmeyi öğrenmiş ve sabreder ise de güzel durumlar ve sistem Allah'ımız bu kişiyi, aklınızdaki kişiyi ödüllendireceğini bize burada söylüyor. Bu kişi değişip dönüşen partnerleriniz yenilenme dönemine girmiş, enerjisini yeniliyor, canlanıyor ve tazelendiğini hissediyor. Neden? Çünkü bağımlılıkları ve sağlıksız alışkanlıkları bıraktıkça, bırakmaya çalıştıkça enerjisi yenileniyor, canlanıyor ve tazelendiğini hisseden partnerleriniz evet size bu sosyal medya üzerinden kontrol eden partnerleriniz size bir mesaj yazabilir, arayabilir. O arama ve mesajda şu olabilir. Sizden bir af dileyebilir. Beni affet diyerekten bu insan artık her şeyi yoluna koyma evresine girmek istediği hissiyatlar evet burada mevcut. Siz bu insanla kader yani kadersel olduğunuzu, bu hayat yolunda, amacında sistem, Allah'ımız sizi bunun karşısına çıkardığının hissiyatını yaşıyor şimdiki süreçte. Ruhunun o içsel bakış, ruhani farkındalık kendini keşfediyor. Ruhu genişlemiş, ruhunu büyütmüş olan bu insan içsel bakış içine baktıkça ruhani yönden farkındalık yaşıyor. Kendini keşfettiği bir hissiyat evet var. Anılarınızı çok özlüyor. Geçmiş anılarınızı, çok fazla özleyen partnerleriniz yaptığı hataların derslerini ve hikmetini de şu anki sürecinde hissediyor canlar. Sizinle yaşadığı güzel anılarını sürekli düşünüyor, hissediyor ama size yaptığı yanlış, size yaptığı haksızlıklardan kaynaklı da onlardan da ders çıkaran ve hikmeti gören bir partner burada görmekteyiz. Ve umudu var, pozitif bir enerjiyle geleceğe bakış açısını değiştiriyor ve aydınlanıyor. Aydınlanaraktan zaten umudunu bitirmiyor. Umut hala içinde var. Bu insan hala umudu var. Sizinle bir araya gelmenin bir hissiyatı var. Ve bu nedenle <coughs> çok pardon, aslında pozitif hissetmek istiyor. Geleceğe bakış açısı değişmiş. Sizinle aynı geleceğe bakış açısı yaratmak istediğini burada bize söylüyor partnerleriniz. Ruhani olarak büyümüş, farkındalık yaşayan, kendini keşfeden bu kişi çok fazla enerjisi yenileniyor, canlanıyor ve tazelenerek sizin karşınızda olmayı planlıyor ve iletişime geçmeyi isteyen bir hissiyat burada görüyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.